Hiçbiri kalmayacak orada Neşe. Kıyıda da köşede de görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Anne zaten kendininkileri de koydun ya salona.
Olsun. Aa, siz erken çekildiniz galiba yarışmadan.
Maalesef.
Öyle oldu. Siz devam galiba.
Aa tabii. Ben sonuna kadar dayanırım.
Kim kaldı şimdi?
Annem, babam, sen, ben, babaannem, anneannem.
Pardon, ben bir şey mi kaçırdım acaba? İçerisi fotoğraftan geçilmiyor da.
Annemler böyle bir tatlı tatlı bir atışmışlar aralarında.
Hmm, tatlı tatlı mı? Bir tane fotoğrafımı astım duvara. Sizin anneniz hanımefendi bütün evi kaplamış.
Anne bir tane derken?
Eh canım.
Baba, niye odamın ortasında dana gibi bir insan maketi duruyor?
Şimdi şöyle Ceylan'ım. Bugün dükkana bir tane eşantiyon geldi de belki ilgini çeker diye düşündüm.
Vallahi hiç çekmedi, kusura bakma.
E yakından baktın mı? Belki yakından bakarsan fikrini değiştirirsin. Aha, Neşe, biber dolması mı yaptın?
Evet Mustafa.
Ya keşke haberim olsaydı be.
Ay senin ne zaman haberin oldu benim yaptığım yemekten de <laughs> bugün haberin olacaktı.
Ha, yani bilseydim.
Bilseydin ne?
Bilseydim dükkanda daha hafif yerdim hayatım. Biliyorsun biber dolması en sevdiğim yemeklerden biri.
Bilmez miyim hayatım? O yüzden yaptım zaten.
En sevdiği yemeklerden biri ama en sevdiği yemek değil Neşeciğim.
Biliyorum Türkan'cığım çünkü Mustafa'nın en sevdiği yemek...
Karnıyarık.
Ha? Anne bu nereden çıktı şimdi?
Mustafa'm sabah anne karnıyarık yapar mısın dedi. Ben de yaptım.
Aa, ne zaman istedim Mustafa'm? Hiç haberimiz yok.
Sabah öyle aklıma geldi.
Ha, öyle mi? Keşke bilseydim ya. Çünkü haberimiz olsaydı böyle bütün gün uğraşıp kendime parçalarcasına yemek yapmazdım ben o zaman.
Keşke haberin olsaydı Neşem. Mustafa'm uzat tabağını.
Şimdi ben ikisinden de yemek isterim ama...
Ay yok yok yok. Sen annenin karnıyarığını ye. Yarın yersin biber dolması ye.
Emin misin?
Çok eminim. <laughs>
Kızmaz mısın?
Aa yok, niye kızacağım? <laughs> Annenin yemekleri mi, benim yemeklerim mi bir yarışma yapılsa... yani benim kazanmam bir mucize olur zaten.
Estağfurullah hayatım. Koy anneciğim, koy.
Ver oğlum.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Çok güzel oldu.
Aa, internetsizlik değil ama bu karnıyarık işleri değiştirebilir.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi abla?
Allah büyük.
Ben de biber dolmasından yiyeceğim.
Ver annem, ver.
Al yavrum.
Çok seversin, üç tane bırakıyorum.
Türkan, karnıyarık değil mi anne?
Neşe, ayran var mı?
<clears throat> Bilmiyorum.
Ben dün almıştım ama.
İşte bilmiyorum Mustafa.
Kızmadın değil mi bana?
Kızmadım.
Doğru söyle. Bak kızdıysan...
Hı? Kızmadım. Yok vallahi kızmadım.
Peki. O zaman sana bir soru sormak istiyorum.
Buyur.
Ama doğru söyleyeceksin.
Tamam.
Ee, okulu yarım bıraktığın için beni suçluyor musun?
Nereden çıktı şimdi bu ya?
Ya bugün düşünürken aklıma düştü bu soruda. Yani hani sen o zaman Zeynep'e de hamileydin ya.
Ben zaten gayet iyi biliyorum yani, hakim. Merak etme o dönemki şeylere de, hamileliğime de.
Hayatım gerilmene gerek yok. Sadece bir soru sordum. Yani eğer suçluyorsan...
Yok gerilmedim. Gerilmedim, suçlamıyorum da. Ben tamamen hür irademle hamile kaldığım için bıraktım okulumu.
Tamam hayatım peki. Sen nasıl diyorsan öyle.
Öyle.
Abi, kuyumcuyu bir hatırlasana. Ne demişti o adam?
on yedi yıl boyunca öfkesini içinde tutan kadından korkacaksın.
Aynen öyle.
Aa. Ne yapıyorsun sen ya?
Hiç.
Geçen bir gördüm soğan kokluyordun. Şimdi de kolonya kokluyorsun. Bir bak bakayım.
O ne be? O nereden çıktı?
Bu şey bu ya. E, Emre'nin doktorunundu. Ben, bende kalmış hastane döneminden.
İster misin?
<clears throat> Yok sağ ol.
Neşeciğim, bak yine soruyorum.
Hı.
Bir şey mi bozuldun?
Yok ya bozulmadım. Neye bozulacağım?
Ben de onu soruyorum zaten. Ne oldu ki neye bozulacaksın?
Hemen bir hızlıca düşüneyim mi? Ben, ben neye bozulmuş olabilirim? Şöyle bir düşünüyorum. Şimdi ben bugün sana çok sevdiğini bildiğim için oturup biber dolması yaptım. Yanına da şöyle mis gibi bir sebzeli bulgur pilavı, salatası, çorbası. Sen ne yaptın biliyor musun? Bunların yüzüne hiç bakmayıp annenin yaptığı karnıyarıkla pilavın böyle dibini sıyırdın, dibini. Bir de üstüne bana ellerine sağlık Neşeciğim demedin. Şöyle bir düşünüyorum. Aa yok bozulacak bir şey bulamadım ben.
Hayatım ama sana sordum kızar mısın diye. Sen de kızmam dedin.
Ne diyecektim? Ne diyecektim insanların içinde? Ha Mustafa'cığım onu yiyemezsin kusura bakma onu yiyemez mi diyecektim? Ne diyecektim?
Biliyordum ya. Adım gibi emindim kızacağına.
Ayrıca benim karnıyarıkla pilavım çok iyidir.
E, tabii.
Ne dedin sen?
İyidir. İyidir. Yani severiz ailecek. Özellikle ben bayılırım. Patlıcanı şöyle bir yarman yok mu? Of.
Mustafa, bu bir savaş biliyorsun değil mi?
Vallahi Neşe bilmiyorum ama korkmaya başladım. <laughs>
Kork. Bence gerçekten kork. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Göstereceğim ben sana nasıl bir şeymiş benim karnıyarığım, pilavım. Dur. Ben şimdi karnıyarık yapıyorum.
Hayatım lütfen.
Lütfen ne lütfen ya? Lütfen ne lütfen? Ben tam şu anda karnıyarık yapıyorum ve sana şunu gösteriyorum. Göreceksin ki karnıyarığımı yiyince annenin karnıyarığıyla benim karnıyarığımın arasında hiçbir fark yok.
Neşe şaka yapıyorsun değil mi? Yapmıyorsun.
Pardon. Pardon.
Aa! O ne? Deli misin kızım, nesin?
Sinirliyim anne.
Anne niye bu kadar babaannemin yemeğine taktın? Hiç anlamadık vallahi.
Anlayamazsınız.
Sen de niye bakıyorsun öyle saatine ikide bir?
Oyuna karakter güncellemesi gelecekti de onu takip etmeye çalışıyorum.
Hah, rafta hemen tabletin. Git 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 bak.
Çok beklersin.
Evet sayın seyirciler, an itibariyle anneannem yarışmadan ayrıldı.
Kim bilir ne zaman çekildi de o. Biz şu an haberdar olduk.
İftira. Ben biraz takipçilerime bakacağım.
Neşe ne yapıyorsun?
Karnıyarık yapıyorum Türkan. Ne vardı?
Ha ben e, kahve içer misin diye şey edecektim ama.
İçmem. Seni de hiç sevmem biliyor musun?